Uzun bir aranın ardından Teknocepte'den merhaba. Bu videoda yaklaşık bir yıl önce satın alıp bir fiil kullandığım Amazfit GTS için gelen soruları yanıtlıyorum. Eğer siz de bir Amazfit GTS'e sahipseniz ya da almayı düşünüyorsanız hiçbir yere ayrılmayın. Videoya başlarken ben Amazfit GTS'i AliExpress'ten 2019 Aralık ayında sipariş vermiştim. Mart ayında kullanıcı deneyimlerine yer verdiğim bir inceleme videosu da paylaşmıştım. Ve sizlerin sayesinde videomuz ülkemize donanım haberim videosundan sonra en çok izlenen video konumunda. Şimdi de bu saati araştıranlara fayda sağlaması ve önceki videodaki eksiklikleri gidermek için gelen soruları birlikte cevaplayacağız. İlk olarak sık sorulardan iPhone ile uyumlu mu? Evet arkadaşlar, iPhone ile uyumlu. Tüm özellikler iOS işletim sistemi için de geçerli. Bu videoda da zaten iPhone ile senkronize kullandığımı izliyor olacaksınız. Android ile uyumlu mu? Eğer uyumluysa haftaya almaya gideceğiz. Samsung'a bağlanabiliyor mu? Fark etmeksizin Android cihazlar ile uyumlu, yani Xiaomi ekosisteminde olduğu için sadece Xiaomi telefon modellerinden almak zorunda değilsiniz. Spotify'da kullanılabiliyor mu? Müzikleri nasıl bağladınız? iPhone için aldığım Spotify kullanıyorum, lütfen cevap. Evet, Spotify'da kullanılıyor. Hatta Deezer, Apple Music, YouTube Music ya da herhangi bir müzik çalarda da kullanılıyor. Bunun için yapmanız gereken telefondan müziklerinizi çalmaya başladıktan sonra saatinizden müzik menüsüne girmek olacaktır. Saati Bluetooth kulaklığıma bağlayıp Spotify'dan müzik dinleyebilir miyim? Saat ile kulaklık eşleşmez ama sormak istediğin hem saati hem de Bluetooth kulaklığı aynı anda telefona bağlamak ise bu mümkün. Ben kardiyo yaparken de bu şekilde dinlediğim parçalar saatimden değiştiriyorum. Bunda hafıza var mı? Bluetooth bağlanıp müzik dinlenebiliyor mu? Saatin çok sınırlı bir hafızası var. Bunu aktivite kayıtlarını tutmak için kullanıyor. Müzik için alan ayrılmamış ve hafıza kartı desteği de yok. Saati aldım ancak bağlantı sürekli kopuyor. Bildirimde de bir bağlı bir bağlı değil diyor. Başınıza geldi mi? Merhaba, saat ile telefonun bağlantısı sürekli kesiliyor. Neden acaba? Bu sorunla ben Amazfit Bip kullanırken karşılaşmıştım. Amazfit uygulamasının arka planda sürekli çalışmasına izin vermemiştim. Yapmanız gereken uygulamaya arka planda yenileme izin vermeniz olacaktır. Alarm çalarken titreşim var mı? Almayı düşünüyorum fakat şu konu benim için önemli. Alarm sesli olarak da uyarıyor mu yoksa sadece titreşim mi? Saat hoparlör içermiyor, yalnızca titreşim üzerinden uyarı yapıyor.
Mikrofonu var mı? Saatte mikrofon yok. Gelen aramaları cevaplayabiliyor muyum? Aramalar ekranda gözüküyor mu? Çağrı reddetme özelliği var mı? Mesaj ve çağrılara cevap verme var mı? Çağrı reddetme ve sessiz alma seçeneği var. Aramayı cevaplamak için telefon kullanmak gerekli. Telefondan kaç metre uzaklığa kadar çağrı bildirimi geliyor? Teorik olarak bakarsak Amazfit GTS Bluetooth 5.0 teknolojisini kullanıyor. Eğer senkronize ettiğiniz telefonun Bluetooth sürümü 4.2 ise 60 metre, 5.0 ise 240 metre açık alanda çekim kapasitesi var. Ama ben pratikte 250 metrekare dupleks bir evde yaşıyorum. Aynı katta örneğin telefon şarjdayken farklı bir odaya gittiğimde bildirimleri alabiliyorum. Ama farklı katlarda bağlantı kopabiliyor. Ben hava durumu yapamıyorum, yardım. Uygulamaya girip hava durumu kısmına şehir eklemelisiniz. NFC özelliğini etkin kılmak için ne yapmalıyım? En beğendiğim soru Halil Bey'den gelmiş. Soru için teşekkür ediyorum. Gözlemlediğim kadarıyla Halil Bey cihaza oldukça hakim. Bu cihazda maalesef NFC özelliği global cihazlarda kullanıma izin verilmiyor. Peki niye koymuşlar derseniz fikrimce burada komplo teorileri devreye giriyor. 40 gün içerisinde ekranda hiç kılcal çizme oldu mu? Beraber bakalım. 11 aydan daha fazla bir süredir kullanıyorum. Özellikle kenarları için sert darbeler sonrası bu sefer kesin çizildi dediğim zamanlar oldu. Ama maşallah var, hiç tahmin etmediğim kadar dayanıklı. Nabız kapalı sözde ama hala alttaki yeşil zımbırtı çalışıp duruyor. Ekstra bir yerden daha mı kapatmak lazım? Evet, uygulamasından bunu kapatabilirsiniz. Ayrıca sıklığını azaltmak da mümkün. Buna sim kart takılıyor mu? Sim kart desteği yok. Ekranda istediğim herhangi bir uygulamanın widget'ını görebilir miyim? Hayır, öyle bir özelliğe sahip değil.
WhatsApp mesajlarımızı görebiliyor muyuz? WhatsApp içeriğini ya da diğer bildirim içeriklerini gösteriyor mu acaba? Gelen bildirimler sadece titreşim olarak bildirme gibi özelliği var mı? Telefon üzerinden arama yapılabiliyor mu? Sondan başlayayım. Telefon üzerinden zaten arama yapabiliriz ama saati sormak istediğinizi anlıyorum. Saatten arama başlatamıyoruz. Bildirimler yalnızca titreşim şeklinde ve WhatsApp içerikleri metin olarak gösteriliyor. Ancak diyelim ki görüntü mesajı aldınız, görüntü geldi yazıyor ama resmi göremiyorsunuz. Okuduğum bir yorumda sadece en son gelen bildirimler okunabiliyor yazıyordu. Mesela WhatsApp'tan bir kişiden 3 tane okumamış mesaj varsa sadece sonuncu mesajımı okuyabiliyoruz. Bakalım. İzlediğiniz gibi tüm mesajları görüntüleyebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar, ben kanalın takipçi kitlesini çok seviyorum. Sizlere de daha çok şey paylaşabilmek için Instagram sayfamızı açtık. Tamamen de doğal takipçileri olacak bu sayfamızın şu anda hiç takipçisi yok. Bu sayfa sizlerle büyüyecek. Bu sayede sizlere sponsor hediyeleri dağıtabileceğim. Bir takibi çok görmeyin. Videoya kaldığı yerden devam. Ara geçişlerdeki kasma çok anlaşılıyor mu acaba? Evet, anlaşılıyor. Hatta bir arkadaşım Apple Watch mu aldın diye sormuştu. Sonra kasmayı fark edip Apple olsa böyle kasar mı Allah aşkına dedi. Ekran uyandırma yerine hep açık kalma özelliği var mı? Evet var ama sürekli açık kaldığında arayüz değişiyor. Şarjı kaç gün gidiyor? Şu sıralar ortalama 10 gün gidiyor. Çünkü haftada 7 saat idmanda nabız ve kalori hesaplamada aktif bir şekilde kullanıyorum. Uygulama ve oyun indirebiliyor muyuz? Hayır, uygulama ve oyun kuramıyoruz. Bu videomuzda Amazfit GTS için gelen soruları cevapladık. Akıllardaki soru işaretlerini gidermeye çalıştık. Satın alacak arkadaşlar için çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Amazfit GTS hakkındaki düşüncelerinizi ve video hakkındaki görüşlerinizi yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.